Herkese merhaba.
Söyleyeyim.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Aragami oynuyoruz Emre ile beraber. Şimdi bugün oyunumuz Emre'nin bana öğrettiği bir oyun. Normalde oyuna en başından başlayacaktık ama ikimiz de Emre ile çok ilerlediğimiz için özelliklerimiz baştan başlamıyormuş. Bunun için buradan başlamak zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar oyunumuzun başında ara sahneleri geçmeden olabildiğince anlatacağız. Çevirmeye çalışacağız falanlar filanlar. Şimdi bakalım ne oluyor.
Benim adım Yamiko diyor arkadaşlar. Bu arada herkese merhaba. Ben de buradayım zaten sözü. Benim adım Yamiko diyor. Ben seni invoke ne demek hiçbir fikrim yok.
Olmuyor.
Ondan sonra ismini diyor. Nasıl seviyorum diyor. Cevap yok. Ben inanıyorum ki diyor blank slate diyor. Oğlum bunlar ne demek? Arkadaşlar bizim İngilizcemiz çok kötü olduğu için.
<laughs> Aragami.
Sorry, çok özür dilerim. Çok mu hızlı gidiyorum diyor. Sen bırakır mısın? Sen bırakır mısın diyor. Vengeful Spirit. Şey değil miydi ya bu?
Vengeful bir ruhsun diyor. <laughs>
Aynen.
Bir ritüelle çağır.
Evet, İngilizce arkadaşlar ya.
Bunun işe yarayacağına emin değildim diyor.
Evet arkadaşlar.
Vengeful.
Vengeful diyor.
Bak işte o da bilmiyor ne olduğunu.
Yani evet diyor. Sen Kayo klanından çağrıldın mı, çağırdın mı ne diyor? Onlar
Benim insanlarımı öldürdü.
benim insanlarımı öldürdü diyor. Onlar bizim landimizi aldı diyor. Land şey, kara parçası gibi bir şey.
Onlar benim köyümüzü aldı demek istiyor yani.
Yani ve her şeyi yok ettiler.
<laughs> Kara parçamızı aldı.
Ve lostlar savaşı kaybetmişler arkadaşlar. Kayo ama ben birkaç insandan, yani kurtulan birkaç insandan biriyim. Atak sonucunda Impersonate me for Impersonate ne oğlum?
Bilmiyorum. Ben çok çok <laughs> çok etkilendim.
Prison şey hapse atılmak.
Evet yani çok etkilenmiş.
Hapse atılmamak demek bu. Arkadaşlar bacım mala bağladı gene. Ben anlatayım size. Onlar uzakta bunu şey yapmışlar işte, impersonate yapmışlar Temple'da. Sen şu an neye bakıyorsun diyor. Bu bir şey diyor. Koleksiyon diyor.
Ben beni ne kadar uzun tutacaklarını bilmiyorum diyor. Veya beni canlı bırakacaklarını diyor. Sen benim tek umudumsun Aragami diyor.
Sen neyin tek umudumsun? Aa diyor.
Ha, Aragami? Evet diyor. Oha. Altın tane.
Ne?
<laughs> Ne yapmam gerekiyor?
Maalesef dostudu. Ne yapmam lazım diyor.
Şey diyor, başlangıç
Yeni başlayanlar için diyor, çok uzakta değilsin silahlara diyor. Beni takip
evet sen anlat diyor. Kızım var da şu bir değil mi hocam?
et.
Hocam osuruk hocam osuruk. Arkadaşlar ışınlanmayı öğretecekmiş bize. Işınlandık.
Ben gidiyorum direkt. Emre de gelsin takip eder beni o. Arkadaşlar maksimum 20 dakika uzunluğunda tutmaya çalışacağız. Daha ötesine gitmeyeceğiz. Şimdi oyunu öğretiyor bize burada. Koşmak, moşmak falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavanlara çıkabiliyoruz.
Arkadaşlar küçücük bir kılıç alacağız şimdi. Tartışlar, tartışlar, tartışlar.
Oğlum kılıç yalnız bizim elimiz kadar lan.
Değil mi öyle? Yok yok kılıç değil ya. Küçük.
Ya bir şey kılıç. <laughs> Derler ya satır. Satırın uzatılmış hali.
Öyle çok uzun katanalardan değil.
He. Satır.
Ha. Ha. Evet arkadaşlar. Hocam biraz öksürük olabilir ama yapacak hiçbir şey yok.
Ninja satır zırh kullanır.
O
Zırh. Hani eti sorarlar ya böyle.
Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Bu oyunun gerçekten şimdi ileride şunu söyleyeyim.
Arkadaşlar
Mimar muhteşem.
amacımız 10 medal gitti almak, yani herkesi öldürmek.
Okey. Lan terbiyesiz mal.
Arkadaşlar Emre ile biz tekrardan başlayalım. Ve arkadaşlar Emre ile başlıyoruz şimdi.
Evet işte.
Üzülmesinler. Alalım. Şimdi arkadaşlar devam etmemiz lazım. Aa!
Kral.
Anlatıyor, biz oyunu anlatıyor. Biz oyunu biliyoruz ama çok.
Beni gördü.
Aa, beni de gördüler.
O kim diyor ya?
İleride. Dur bir dakika.
Evet Arkadaşlar ölüyoruz.
Arkadaşlar Emre'yle iyiyiz şu an yani hiç sıkıntımız yok. Mevcut durum. Öldürdük.
Evet çok.
Güçlü insanlar arkadaşlar. Biz Emre'yle gerçek ninja gibi takılan şerefsizleriz büyük ihtimalle. Arkadaşlar eğer bir like gelirse Aragami 2 çekeceğiz.
Aragami.
Ama diyor arkadaşlar. Kaçalım.
Mesela bu adamlar benim hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu herifler oynayamıyor. Onlar biraz oyuna yeni başlamışlar.
Şimdi önce arkadaşları bir
Ne?
ben şunu alıp direkt öldüreceğim ben.
Seni öldüreceğim bacım.
Lan ne yapıyor? Aa osurdu. Aa.
Ben nasıl öldüreceğim?
Hocam sen de yani arkadaşlar biz hemen böyle bir şey yapıp gelelim.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Neresi geldik. Ya sen de hacım yeter ha.
Arkadaşlar ağzımız sıçacak geliyoruz.
Arkadaşlar mükemmel bir edit programımız olacak.
Aynen. O günden itibaren edit yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Sözüm söz olsun size.
Evet. İnki sen varsın lan. Ya sen niye herkesin gözünün önünde iş yapıyorsun ya? Ya
Sen niye öldün?
sen şimdi salak gibi burnunu tutup şey yapıyorsun ya. Gibi boru Aa no.
Arkadaşlar Emre'yle tekrardan başlayıp gelelim hemen.
Arkadaşlar geldi.
Geldik şu anda mevcut durumlarda. Arkadaşlar!
Bütün oyunu bitirdin ha yerler. Orospu.
Kaç! Kaç!
Ya. Ya.
Hayır öldüm! Tamam bir şey olmaz, sen devam et.
Öldüm. Derecim devam.
Arkadaşlar Emre'ye tekrardan öldük. Ben çünkü biraz kötü oynuyorum şu an mevcut durumda.
Evet alma direkt. Hadi.
Tamam.
Yarrağıydık.
Hayır hayır olmadı, iyiyiz iyiyiz. Bir şey olmadı, bir şey olmadı ya.
Bu iyi. Ha.
Arkadaşlar Emre öldü, gidip geliyor.
İnşallah.
<laughs> Oh, chicken. Oh, hacım öldürdün mü bana? Hacım herifler geldi. Helalsin be kardeşim.
Onu gölge yap, gölge yap onu, gölge yap onu. Ya.
Yapacağım sen. Ben beceremiyorum gölge yapmayı.
Ben eşek oldum. Servis. Hı?
Şimdi ben gölge yapamıyorum ki. Bende o özellik yok.
Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdük arkadaşlar. Kolay. Öldürdüm koş.
Nasıl ses çıkartıyorduk?
Hocam Z, C.
Yok hacım, C ıslık.
Yok. Z, Z, J, J. F, F. Yok mu? Oğlum ben V diye hatırlıyorum. B mi?
Ben Z diye hatırlıyorum.
Ben de V diye hatırlıyorum.
Ha, biz o özelliği de almadık ki onun için. Neyse şimdi gel de gidelim.
Ne alakası var oğlum?
Alakası var gerizekalı değil.
Evet arkadaşlar.
Özelliği almadan yapamıyorsun.
Oğlum buradan bilmiyor bu. Evet arkadaşlar hacım ağladı arkadaşlar.
Ya siktir git, özelliği almadan yapamıyorsun enayi seni.
Evet.
Evet arkadaşlar, başlattık şu an.
Normalde burada bir tane biz ilk oynadığımızda şey vardı böyle. Hani harita gibi bir şey var.
Parçalan veriyor.
O vardı.
Aynen, parçalan veriyor.
Ben geçiyordum buradan. Hacım arkadaşlar geçemiyordu.
Biz yeni bitirdiğimiz için parçalanı alamadık.
Biz diyorduk niye lan geçiyordu. Evet arkadaşlar bu tekrardan bu diyor. Olmuş mu?
Aa,
Yamiko diyor. Ben bir şey gördüm. Bir video.
şey gördüm diyor. Bir video izledim diyor. <laughs>
<laughs> Ben de gördüm diyor. Ritüel diyor.
İkimizin arasında bir olabilir diyor.
Hala birbirimiz arasında bir şey oluşturdu diyor.
Bağlantı.
Connection işte biliyorsun hani bağlantı. Ben
<laughs>
yine vermiştim kalktığımda diyor. Sadece seni görmeden önce diyor. Bu ne demek diyor.
Aynen arkadaşlar. Kim bilir diyor.
Kim bilir diyor.
Çok bir şey yazan yok diyor burası.
Ne verdik? Ritüellerle ilgili bilmem ne yarrak diyor arkadaşlar.
Seni en boklamak için kullandı diyor.
Let's get, hadi gidelim diyor. Evaporative get down diyor.
Okey, wait. Neden, ne oldu diyor. Ne diyor, bekle diyor. Ben sana söylemedim diyor.
Hayır diyor.
Senin gölgen diyor vücuttan yapıldı <laughs> diyor.
O diyor, diyor.
Ferrey.
Lan ne diyor O vücut gölgeden yapıldı diyor gölge.
Eğer sana bir güneş dokunursa. <laughs>
Arkadaşlar hocamın İngilizcesi bok gibi. At this Şimdi diyor burada diyor ben sadece diyor senin bana söylediğini glad yapıyorum diyor.
Evet arkadaşlar.
Biliyorum diyor.
<laughs> Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bizim arkadaşlar malacım buradaki haritayı alamamıştı.
Şimdi hemen devam edelim. Hepsini ödemekle. Üzülmüştüm sonra.
Müşteri lan ışınlansana mal. Evet arkadaşlar. Oturduk.
Oynayalım arkadaşlar.
Oturalım oturalım. Arkadaşlar ben şimdi şuradan direkt birini osuruk yapacağım. Evet aynen öyle.
Ben bunu görevli yap. Bağcı. Allah Allah.
İşte.
Sizi gidi fındık kıranlar, yılanı deliğinden çıkaranlar. Sizi gidi fındık kıranlar, yılanı deliğinden çıkarırsınız siz.
Koş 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 koş. Hı? Lan nereden geliyor? Ya
Öldüm.
ben de öldüm.
Arkadaşlar Emre bizi diskalifiye etti.
Ya arkadaşlar bu oyunu yendik olduk bu. Normalde arkadaşlar eğilince sizi çok çok zor görüyor. Bu işte diyorsun öyle.
Ama biraz mantıklı olduğu için arkadaşlar böyle bir şey yok bu oyunda. <laughs>
Yapmasın lan.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunlar. Ya.
canımız sağ olsun arkadaşlar, öldük.
Ya.
Arkadaşlar halledip gidelim biz.
Oğlum
Arkadaşlar buradayız şimdi biz gene. Her zaman olduğu gibi gene buradayız. Burada olmazsak çok ayıp etmiş oluruz değil mi hocam?
şerefsiz beni hep görüyor. Ben siktim seni şimdi.
Arkadaşlar Emre bizi diskalifiye etti az önce şerefsiz.
Görüyor beni.
Arkadaşlar hepsini görüyorum ben. Hepsi benim kaderim altında yaşayan veletlerim, sıkı veletler. Arkadaşlar görmek üzere olduğumuzdan dolayı hadi ben onu al. Ben onun önündeki alacağım.
Ne acım ne?
Bilmiyorum hacım, bir dakika bekle. Hacım gördüm ben birini de arkasından adam gelecek onun. Diskalifiye olacağız. Arkadaşlar çok yetenekli bir çocuğum ben.
Arkadaşlar benim çok terbiyesizlik yapıyor.
Bence de. Onlara da senin ben.
Yedik arkadaşlar. Ya ne?
Arkadaşlar kaçıyoruz. Emre geldi. Arkadaşlar Emre halletsin gelelim.
Ne bakayım?
Hadi bakalım.
Ne?
Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Aman ben anlamam. Sen de tatlı bir şeysin. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Bir acayip bir şeysin. Arkadaşlar benim Seda Sayan'la bir kan bağım var. Sesim güzeldir o yüzden. Anlamadığını senin ben küçük çocuk.
Arkadaşlar boğazına soktum şeyi.
Arkadaşlar hepsini öldüreceğim ve sonra arkadaşlar olacak her şey. Arkadaşlar hepsi oldu. Öldürün ben şunları ve sinirimi.
Ya bu oyunun nasıl sıçayım? Ya oğlum bak ortadan önce gitme, sağa sol yapalım. Sonra gideriz ortaya.
Başta sağı hallediyorum. Sen hacım solu halledersin.
Ben solu hallediyorum direkt.
Tamam hacım sen hallet.
Böyle şak diye bıçaklarım ve gölgesinde yok ettim.
Hop. Arkadaşlar bunu öldürüldüğüne göre bak şu kişi olduğumuzu kanıtlamış
O beni öldürdü.
öldürüyoruz.
Arkadaşlar işaretliyorum.
Arkadaşlar öldürmeyse Emre öldürmemiş bro. Geri zekalı Emre. Geri zekalı Emre. Niye öldürmedin ama soldayım.
Ya ne diyorsun, ben sola bakıyorum sola.
Ya geri zekalı soldakini öldürmemişsin.
Oğlum sen nerede gördün? Ben soldakini öldürmemişsin diyorum.
Ortadaydım. Ortadan içeri girdi.
Sen direkt şak şak diye şey yapıyorsun sanıyorsun adamları.
Hacım öl, hacım öl.
Tek tek.
Boş yapma böyle diyor. Geri zekalı öldü.
Dersiniz gölge. Hadi hadi.
Bak ne diyor herif? Memati diyor.
Ya gördü arkadaşlar. Tamam. Şak. Tamam.
Oldu. Arkadaşlar Emre biraz beceriksiz bir çocuk ama gördüğünüz üzere.
Hemen gördü tamam.
Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da öldürdüm.
Ya.
Emre öldü.
Bu herif çok hızlı ya.
Enes Batur. Enes Batur en sevdiğim yok.
Oh my god!
Var ya var ya.
Oh my god!
Kara delik atmak istiyorum.
Oh my god! <laughs> Hocam öldüm hocam. Arkadaşlar biz hemen halledelim bunları.
Tamam arkadaşlar. Sen sağa ben ortaya gidiyorum.
Tamam. Sadece ortaya da alırız hepsiniz bu şekilde.
Gel gel.
Hop şöyle eğildim arkadaşlar.
Görme. Onun olmadı.
Arkadaşlar Emre becerisi.
Aa.
Emre arkadaşlar anlayacağınız üzere biraz becerisi.
Ben bu herifi öldürmeden hiç rahat edemem. Abi. Ananı sikeyim. Görme, görme, yok yok. Yok yok. Evet arkadaşlar. Bak kim duruyor?
Hocam.
Ben tam gelmiştim.
Hocam bugün yemekler benim.
Hemen görevde orospular. Nasıl bir gözü varsa. Gözsüz piç. Bu mallar gitmiş. Ben bunu öldüreyim. Benim seni gördü.
Hocam öldürdüm bir tanesini. Hocam bayağı bir öldürdük abi biz.
Çok iyi hocam. Öldüm ben.
Enayi beceremedi hiçbir şey. Arkadaşlar biz Emre ile video sonrasında öldürdük geldik.
Oğlum biz videoda değil miydik?
Hayır.
Arkadaşlar hacım beni kandırmış arkadaşlar.
Ben mesela Emre'yi kandırdım.
Şerefsiz.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sürekli oluyor. Videoyu kesmeyi bilmediğim ya ben bilmiyorum. İçinde bok gibi oluyor. Gelmiyor. Kasıyor bir şeyler oluyor. Onun için iyi çocuklarız arkadaşlar biz.
Niye silmiyorsun? Şeyini adamı.
Ya eğlenceli olur diye.
Niye çok eğlenceli olur.
Ama
Hacım sen bak anlatıyorum hacım. Şimdi atıyorum. Hacım, adam otur yerinde şerefsizlik yapma otur. Hacım bak sen şu enayi öldür tamam mı? Lan öldürme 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 hiçbir şey yapma.
ortadakini mi?
Hiçbir şey bir dakika.
Sağdakini öldürüyorum o zaman.
Ay bekle. Hacım yapma bir şey diyorum ben sana ya.
Hacım sen bekle burada.
Bir şey yapma diyorum.
Adam seni gördü.
Bir şey yapma.
Hocam ne diyeceğim. Ben burada duruyorum.
Geri zekalı.
Ha. Ha. Sen ses çıkarmıyorsun. O zaman ben buraya şey atarım.
Evet. Hacım öldük ama biz ha.
Yarrak yedin hacım.
Yok hacım öyle hiçbir şey olmaz lan bu arada. Şu an çok güzel oldu gerçekten. Arkadaşlar Emre ile şu an işlerini değiştirdi. Ben nasıl öldürüyorum?
Tamam.
Ölmemem lazım da benim.
Arkadaşlar bir saniye. Şunu
Arkadaşlar biz birkaç plan yapıp gelelim Emre ile. Dangalağın sırtına Hiroşima makinesi atacağız. Sonra hacım ben onların
buraya ses yap.
ortaya hacım bunu atacağız. Bunlar hacım oraya gidecek hacım. Ben bunları çalıştıracağım projeksiyonu. Hepsi dangalak olacak hacım. İzle şimdi. Bak hacım.
Gibi.
Mükemmel oldu.
Ben bunu siktim burada.
Çok güzelsin hacım. Orada bir dangalak var. Hacım, o dangalı alalım hemen buradan. Arkadaşlar bir plan yaptık, hepsini aldık. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar pezevenk diye bağırdı bizim kız. Arkadaşlar 23 dakika olmuş. <laughs> Sonra devam edeceğiz. Evet. Bugünkü bölümün burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Kaybettim.